Adobe Flash Player sonsuzluğa uğurlandı. İnternet dünyasının erken dönemlerine zengin animasyon ve interaktiviteyi getiren tarayıcı eklentisi Adobe Flash Player resmen hizmet hayatının sonuna erişti. bin dokuz yüz doksan altı yılında kullanıma sunulan Flash, insanlar için bir dönem video yayınlama ve çevrim içi oyunlar oynamanın en popüler yoluydu. Fakat güvenlik sorunları ve akıllı telefon dönemine geçişteki başarısızlığı sebebiyle bu popülaritesini kaybetmeye başlamıştı. Adobe Flash Player için artık güvenlik güncelleştirilmesi verilmeyecek Adobe tarafından. Kullanıcıların uygulamayı cihazlarından silmeleri de yine firma tarafından tavsiye ediliyor. Ayrıca Flash Player gösterimlerini on iki Ocak'tan itibaren bitirecek. Yani on iki Ocak'tan itibaren daha öncesinde izleyebildiğiniz tüm uygulamalarınız veya oynayabildiğiniz oyunlar, animasyonlar gösterimini durduruyor olacak. Peki Flash neden popülerdi? Flash kullanıma sunulduğunda internet kullanıcılarının büyük bir çoğunluğu bağlantılarını şimdikine göre çok yavaş olan çevirmeli ağ bağlantısı ile sağlıyorlardı. Belki, e, hatırlayanlarınız vardır aranızda. Flash bu internet hızının yavaşlığına aslında çok uygun da bir yapıdaydı. Neden? Çünkü tasarımcı ve animasyon hazırlayanlar için göreceli olarak daha hızlı indirile, indirilebilen ilgi uyandırıcı içerikler hazırlanmasına izin veriyordu. Aynı zamanda Flash animasyonlardan çok daha fazlasıydı. Örnek vermek gerekirse YouTube videoları gibi yüksek kaliteli videolar yayınlanmasına izin veriyordu. YouTube bir dönem Adobe Flash Player sayesinde video yayını hizmeti veriyordu. iki bin dokuza gelindiğinde Adobe Flash'ın internet bağlantılı masaüstü bilgisayarların yüzde doksan dokuzunda yüklü olduğunu söylemişti. Ancak o dönemlerde dünya mobil cihazlara doğru kayıyordu ve Adobe yanıt vermek için çok gecikmişti. Adobe ürünlerinin eski, e, müdür yardımcısı David Mendels, düşük model telefonları Flash Lite ile optimize etmiştik diyor aslında. Ve Japonya gibi yerlerde inanılmaz başarıya ulaşmıştı. Fakat tam sürüm masaüstü Flash gibi tam, tam uyumlu değildi notunu da paylaşıyor. Nisan iki bin onda Apple'ın C E O'su Steve Jobs, Apple'ın iPhone ve iPad'lerde çalışmasına neden izin vermeyeceklerini söylediği Flash üzerinde Düşünceler isimli sert eleştiriler de içeren bir açık bir mektup yayınlamıştı. Ona göre eleştirdiği Flash dokunmatik ekranlar için elverişsiz, güvensiz bir güvenlik tehdidiydi ve aslında pil ömrünü tüketiyordu. Video ve animasyonların onun yerine H T M L beş gibi H T M L beş veya H T M L beş ve diğer açık teknolojileriyle sunulmasını öneriyordu. Mendels de aslında şöylesine bir itirafta bulunuyor. iPhone çıktığında Flash hazır değildi. Fakat bence Apple Kendilerine has bir ekosistem yaratmak istemişti yorumunu bu şekilde paylaşıyor. Nihayetinde Adobe akıllı telefonlarda çalışan bir versiyonu sunuyor. Fakat internet çoktan kendi yoluna bakmış oluyor o dönemlerde. Yani Facebook, Netflix ve YouTube gibi aslında büyük markalar akıllı telefonlarda flashsız yayın yapabilen bu şekilde servisler, hizmetler sunuyorlardı. Ve Kasım iki bin on birde Adobe mobil cihazlar için Flash geliştirmesini sona erdirdi. Masaüstü bilgisayarlar için Flash üretimine devam etse de yazılım birden fazla güvenlik kusuruna sahipti. iki bin on beşte Apple Safari tarayıcısında Flash eklentisini etkisizleştirmişti. Bunu iOS kullanıcıları çok daha iyi zaten görmüşlerdir. Ve Google Chrome'da Flash içeriğinin bir kısmını engellemeye başlamıştı. Neredeyse aslında hepimiz en az hayatımızda bir kez Chrome tecrübesi edindik. Ve bu tecrübelerden göreceğim, gördüğümüz kadarıyla evet, Flash içeriklerinin oynatılmasında gerçekten bazı problemler olmaya başlamıştı. Peki eski animasyonlara ne olacak? Yani evet, Adobe on iki Ocak'tan itibaren Flash Player'ın içerik gösterimini engelleyecek. Fakat bunlara ne olacak bu web sitelerine? Endişeler büyüyor. Buna yönelik olarak oyun şirketi Zynga çalışması için e, Flash'e ihtiyaç duyan oyunu Farmville'in orijinal sürümünü on bir yıl sonra kapattı. Açık ve ortak çalışmaya dayalı bir proje olarak bilinen Ruffle, kullanıcıların ayrıca eklenti kurmasına gerek kalmadan webde Flash içeriğini tarayıcılarında görüntüleyebilmelerini sağlayacak bir yazılım geliştirme için şu an çalışıyor. Bu arada Internet Archive gibi, yani internet arşivi şu an için iki binden fazla öğeye ev sahipliği yapıyor yine Flash ile çalışan. David Firth aslında Flash'ın bitimini birazcık YouTube'a bağlıyor. YouTube'un yüksek kaliteli video formatı sunmasından sonra artık Flash formatında gönderi paylaşımına gerek olmadığını ve YouTube'u Flash öldüren olarak nitelediğini söylüyor. Son güncellemesinde Adobe en nihayetinde geçtiğimiz yirmi yıl boyunca harika Flash Player içeriği üreten ve kullanan müşteri ve geliştiricilerimize teşekkür etmek için bir dakikanızı rica ediyoruz. Flash'ın animasyon, interaktivite, ses ve video içerikleri aracılığıyla web içeriğinin evriminde hayati öneme sahip olduğu için çok gururluyuz da diyerek kullanıcılarına veda ediyor. Peki Flash'ı, Adobe Flash Player'ı bu tür eklentileri bilgisayarlarınızdan nasıl silebilirsiniz? Bunu web sitemizde yayınladığımız haberimizdeki linklerden Adobe'un sizler için hazırlamış olduğu rehbere ulaşabilirsiniz.